Herkese merhaba. Bu videoda Fransız yazar Albert Camus'un Mutlu Ölüm kitabından çıkarmış olduğum alıntıları paylaşacağım. Albert Camus bin dokuz yüz on üç bin dokuz yüz altmış yılları arasında yaşamış olup bu kitap ne yazık ki sağlığında yayımlanamamıştır. Ölümünden on bir yıl sonra ilk kez bin dokuz yüz yetmiş bir yılında yayınlanma fırsatı bulmuştur. Herkese iyi seyirler. Özgürlük ve bağımsızlık kaygısı ancak hala umutla yaşayan bir varlıkta duyulur. Ciddiyetle konuşmasını sevmiyorum. Çünkü o zaman konuşulabilen tek şey oluyor, yaşamını doğrulama. Bir erkeğin güzelliği içsel ve içten gerçekliklerde kendini gösterir. Yüzünden ne yapabileceği okunur ve bu bir kadın yüzünün görkemli yararsızlığı pahasınadır. Yaşamımı bir deney haline getirmezdim. Kendim yaşamımın deneyi olurdum. Beni yiyip yutan bu yaşamı bütünüyle tanıyamadım. Ölümde beni korkutan, yaşamımın bensiz tüketilmiş olduğu yolunda bana getireceği kesinliktir. Kimi zaman yaşamak için intihar etmekten daha çok cesaret gerekiyor. Yaşamak için zaman gerekir. Her sanat yapıtı gibi yaşam da üzerinde düşünmeyi gerektirir. Kendisinde yalnızca çocuklarda, dahilerde ve masumlarda bulunan o unutma yetisinin olduğunu anladı. Seçmek gerektiğine, istenilenin yapılması gerektiğine ve mutluluğun koşullarının bulunduğuna inanmak yanılgıdır. Daha uzun ya da kısa süre mutlu yaşanmaz. Mutlu olunur. Bir nokta. Ve ölüm de hiçbir şeyi engellemez. O da bir mutluluk kazasıdır bu durumda. Çünkü rolünün gereğini yerine getirmiş, insanın yalnızca mutlu olmak olan tek görevini tamamlamıştı. Bir hayvan çılgınlığıyla baktığı bu ölümden duyduğu korkunun yaşamdan korkmak anlamına geldiğini anlıyordu. Ölme korkusu insanın içindeki yaşayan şeye olan sınırsız bağlanmayı açıklıyordu. Yaşamlarını yürütmek için kararlı davranışlarda bulunmamış olanlar, korkanlar ve güçsüzlüğü yüceltenler, bütün bunlar ölümden, içine karışmadıkları bir yaşama, onun getirdiği yaptırımdan dolayı korkuyorlardı. Hiçbir zaman yaşamadıkları için yeterince yaşamamışlardı. Ve ölüm, boş yere susuzluğunu gidermeye çalışan bir yolcuyu sonsuzluğa dek sudan yoksun bırakma davranışı gibiydi. Ama ötekiler için silen, yadsıyan, başkaldırıya olduğu kadar minnete de gülümseyen hoş ve kaçınılmaz davranıştı. Videoyu buraya kadar izlediniz ve beğendiyseniz kanala abone olmayı, beğenmeyi ve bir sonraki videolar için bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.